Bundan bir hafta önce şehir dışında bir cenazeye katılmak için yola çıkmıştım. Babam hasta olduğu için eski bir dostunun cenazesine onu temsilen benim gitmemi istemişti. İlk kez gittiğim uzak ve ıssız bir bölgedeydi cenaze. Etrafı dağlarla çevrili, insanın gündüz bile kendini yabancı hissettiği bir yerdi. Cenaze bittiğinde hava kararmadan ayrılmak istedim. Ama dönüş yoluna çıkmam gecikti. Köyden çıkıp daha büyük yollara bağlanmak sandığımdan uzun sürdü. İç içe geçmiş yollar arasında epey vakit kaybettim. Otoyola vardığımda hava çoktan kararmıştı. Daha yolum uzundu. Gecenin ortasında eve dönmeyi planlıyordum. Neyse ki yollar boştu. Çok gecikmem diye düşündüm. Bir noktadan sonra kocaman otoyolun ortasında tek başıma ilerlediğimi fark ettim. Önümde sadece karanlık bir yol vardı. Otoyolun tenha hali giderek daha da ürkütücü bir hal almaya başladı. Kilometrelerce ilerlemiş, hala tek bir araca rastlamamıştım. Ne karşıdan gelen vardı ne de aynadan gördüğüm bir far. Telefonum da çoktan çekmeyi bırakmıştı. Sabit bir hızda ilerliyor, karanlık yollara dalmış düşünüyordum. O esnada yol kenarında bir karaltı gördüm. İlk anda emin olamadım. Hızla geçip gittim yanından. Bir anlık bir şeydi. Yerde bir çuval mı vardı yoksa biri mi yatıyordu anlayamamıştım. İçimden bir ses yoluma devam etmem gerektiğini söylüyordu. Ama aklım arkada kalmıştı. Ayağım kendiliğinden frene dokundu. Yavaşladım. Sonra tamamen durdum. Dikiz aynasından geriye baktım. Karaltı hala oradaydı. Farların menzilinden çıkmış olsa da yol çizgisinin ötesinde koyu bir gölge gibi görünüyordu. Başımı geriye çevirip camdan baktım. Baktıkça şekli daha net seçilmeye başladı. Arabayı geri vitese taktım ve yavaşça geri doğru sürdüm. 2 metre kadar yaklaşınca durdum. Pencereden sarkıp dikkatlice baktım. Bu sefer emin oldum. Yol kenarında bir insan yatıyordu. Bir an ne yapacağımı bilemeyip tereddüte kapıldım. Bomboş bir otoyol, gece vakti, sıfıra yakın bir hava ve yerde yatan biri. Aklımdan kötü ihtimaller geçti. Tuzak olması ihtimalini düşündüm ister istemez. Ama buz gibi havada onu orada bırakma düşüncesi içimi burktu. Kim olursa olsun yardımsız kalmıştı. Önce arabadan inmeden "Dostum, iyi misin? Beni duyuyor musun?" diye seslendim camdan.
Birkaç saniye sessizlik oldu. Sonra elini hafifçe kaldırdığını gördüm. Zayıf bir hareketti ama hala hayatta olduğunu gösteriyordu. Tamam, geliyorum diye seslendim. Telefonu kapıp ceketimin cebine koydum. İçimdeki endişeyi bastırmaya çalışarak kapıyı açtım ve arabadan indim. Hava buz gibiydi. Adamın yanına doğru yürürken kalbim hızlandı. Yerde yüzü koyun yatıyordu. Başı yan tarafa düşmüş, kolları güçsüzce iki yana açılmış, yukarı doğru uzanmıştı. Önce eğilip yüzünün döndüğü tarafa geçtim. Tedirgin bir dokunuşla yanağına temas ettim. Yüzü buz gibi olmuştu. "Hey, iyi misin? Beni duyuyor musun?" diye seslendim. Gözlerini araladı. Mora dönmüş dudakları kıpırdadı. "Ne oldu sana?" diye sorarken kollarından tutup yavaşça kaldırmaya çalıştım. Adam dudaklarını kıpırdattı. Sesi neredeyse duyulmayacak kadar zayıftı. "Kaza yaptım" diye mırıldandı. "Araban nerede?" diye sordum. Tam o sırada onu kollarından tutmuş doğrultmaya çalışıyordum. Ama adam bir anda acıyla bağırdı. "Ah, belim" diye inledi. Hemen durdum. Adam zar zor, "Yavaş, belim çok kötü" dedi. Tamam, sakin ol deyip onu tekrar yere bıraktım. Ne yapacağımı bilemedim. Karanlığa, yolun iki yanındaki boşluğa baktım. Cebimden telefonu çıkarıp bir ileri bir geri yürümeye başladım. Havaya kaldırdım. Yolun ortasına çıktım. Hatta birkaç metre ötede yok yere dolaştım belki çeker diye. Aklımdan ambulansı aramak geçiyordu. Ama gelene kadar adamcağız donar bu soğukta dedim içimden. Tekrar adama döndüm. Vücudu zangır zangır titriyordu. Dayan dedim. Yavaşça arabaya taşıyacağım seni. Sakin ol. Kolunun altından girdim. Çok ani hareket etmemeye çalışarak onu yan çevirdim. Çevirir çevirmez bir inilti daha çıktı ağzından. Tamam az kaldı diye fısıldadım. Sırt üstü çevirdikten sonra yavaşça arabaya doğru çekmeye başladım. Adam her harekette kısık bir ses çıkarıyordu. Arabanın arka kapısını açtım. Ardından adamı dikkatli içeri çektim. Koltuğa neredeyse yığıldı. Kapıyı kapattım. Çabucak sürücü koltuğuna geçip devam ettim. Merak etme, hastaneye yetiştireceğiz seni. Dayan biraz dedim.
Arka koltuktan zayıf bir inilti geliyordu sadece. Nasıl kaza yaptın? Araban nerede diye sordum. Ormanda dedi sessizce. Sonra başının yana düştüğünü fark ettim. Bayılmıştı. Panikle aynadan ona bakıp durdum. Arada bir başını sağa sola hareket ettirdiğini görünce rahatladım. Yapabileceğim tek şey bir an önce yardım bulmaktı. Hızla yola devam ettim. Yarım saat boyunca aynı manzara devam etti. Aynı karanlık, aynı sessizlik, aynı tenha yol. Bir tabela, ışık veya araba yoktu etrafta. Bir yandan telefon çekiyor mu diye kontrol ediyor, bir yandan da en yakın hastane acaba ne kadar uzaklıktadır diye düşünüyordum. Düşüncelerimin içinde kaybolmuşken bir anda arabanın önünde bir şey belirdi. Yolun tam ortasında duruyordu. Refleksle frene asıldım. Araba durdu. Yüreğim ağzıma gelmişti. Gözlerimi kırpıştırıp dikkatlice baktım. Küçük bir şey yolun ortasında duruyordu. İlk anda bir çocuk sandım ama hareketsiz duruyor, kıpırdamıyordu. Sonra yavaşça yürümeye başladı. Doğrudan arabaya doğru. Benim olduğum tarafa yaklaştı. Yaklaşırken onun ne olduğunu seçebilmek için gözlerimi kıstım. Giderek netleşiyordu. Çocuk değildi ama boyu oldukça kısaydı. Camın dibine kadar geldiğinde yüzünü nihayet net görebildim. Bu kel kafalı bir cüceydi ve gülümsüyordu. Gözlerini bana dikmiş bakıyor, ağzı bir karış genişlemiş şekilde tuhaf tuhaf sırıtıyordu. Bu sırıtış yüzünde taş gibi sabit duruyordu. Bir an nefes alamadım. Önüme aniden çıkan bir şey yüzünden zaten paniklemiştim. Şimdi de arabaya yaklaşmış, gözünü kırpmadan bana bakan bir cüceyle göz gözeydim. Kıpırdayamadım. Ellerim direksiyonda dondu kaldı. Suratındaki o sırıtış hiç bozulmadı. Sonra birden elini kaldırıp camı tıklattı. Ses o kadar yakın ve ürperticiydi ki içimden sıcak bir şeylerin aktığını hissettim. Birden irkilerek kendime geldim. "Ne yapıyorsun sen?" diye bağırdım camın arkasından. Sesim titriyordu. "Derdin ne senin?" diye öfkeyle yükseldim ardından. O kadar tuhaf bir görüntüsü vardı ki bırak camı açmayı, kapının kilidini kontrol edip nefesimi sakinleştirmeye çalışıyordum.
Tam o sırada arkamdaki koltuktan bir çığlık yükseldi. Feryat gibi, keskin bir haykırış. İrkilip aynaya baktım. Biraz önce baygın olan adam doğrulmuş, koltuğun arkasına dayanmıştı. Gözleri kocaman açılmıştı. Cama doğru bakıyordu. Cüceyi görmüştü. "Bas" diye bağırdı adam. "Bas, sakın, sakın açma camı" diye inletti ortalığı. Şok oldum. Neler olduğunu anlayamıyordum. Tamam, sakin ol tamam derken sesim titreşiyordu. Adam yalvarır gibi bağırıyor, devam et ne olur yalvarırım diyordu. Kendimi toparlamaya çalışarak gaza bastım. Araba hareket etmeye başlayınca cüce bir adım geri çekildi. Sırıtışı hala yüzündeydi. Tamam, gidiyoruz dedim. Hem adamı hem de kendimi sakinleştirmeye çalışıyordum. Ne cücenin neden orada olduğunu anlayabiliyordum, ne de arkamdaki adamın bu kadar dehşetle bağırmasını. Hareket ettiğimiz ilk anda farların aydınlattığı yolun sağında ve solunda gölgeler kıpırdadı. Başımı sağa sola çevirirken gördüğüm şey kanımı dondurdu. Her iki taraftan da cüceler çıkıyordu. Sağ ve sol kenardan arabaya doğru yaklaşıyorlardı. İstemsizce haykırır gibi bağırmaya başladım. Arkadaki adam da aynı anda çığlık attı. Gaza yüklendim. Arabanın peşine takıldılar. Küçücük bacaklarıyla inanılmaz hızla koşuyor, arabaya ulaşanlar elleriyle arabaya vuruyorlardı. "Ne oluyor? Nereden çıktılar bunlar?" diye bağırdım. Hızlandıkça birer birer geride kaldılar. Aynadan baktığımda yola dağılmış bir şekilde arkamızdan baktıklarını gördüm. Koşmayı bırakmış sadece izliyorlardı. Adam koltuğun arkasından üzerime doğru eğilmiş, titrek bir sesle inildiyordu. Sonra her yerde o şeylerden var, her yerdeler diye sayıklamaya başladı. Elim ayağım boşaldı. Ne diyorsun sen? Ne bu? Şaka mı? Oyun mu oynuyorsun diye hiddetlendim. Ellerim direksiyonda titriyordu. Arabayı nasıl sürdüğümü bile bilmiyordum. Adam ağlamaklı bir sesle konuşmaya devam etti. Birden karşıma çıktılar. Bir anda. Ne olduğunu bile anlayamadım. O kadar çok var ki o şeylerden. Nefes nefese kalmış halde biraz durduktan sonra anlatmaya devam etti. Arabayı ormana sürmek zorunda kaldım. Sonra kaza yaptım. Nasıl olduğunu anlayamadım bile. Bir anda gelişti her şey.
Derin derin nefes almaya devam etti. Bense direksiyona daha sıkı sarıldım. Yolda yine hızla ilerliyordum ki karanlığın içinden fırlayıp arabanın önüne o şeylerden birkaç tanesi çıktı. Yine refleksle frene abandım. Direksiyonu sağa kırdım. Arkadan adamın bağırtısı geldi. Sakın ormana girme, sakın. Ormanda onlardan çok var. Devam et, sür diye bağırıyordu. Ama artık çok geçti. Yolun kenarındaki otluğa savruldum. Araba bir anda yalpalayıp durdu. Motor hala çalışıyordu ama tekerleklerden gelen gürültü beni korkutmuştu. Sonra o küçük şeyler araba farlarının önüne doğru yaklaşmaya başladılar. Başları kel, yüzleri gülen, birbirinden ürkütücü bir grup cüce arabanın etrafındaydı. Geri vitese taktım. Ayaklarım titriyorken geri geri gidiyordum. Onlar da aynı hızla, aynı ritimde, sanki adımlarını birbirine göre ayarlamış gibi yavaş yavaş bize doğru yaklaşıyorlardı. Bu sırada arkadaki adam da iyice koltuğa sinmiş, korku dolu gözlerle camdan dışarı bakıyordu. Saldırmıyorlar, sadece bakıyorlar, bakıp gülüyorlar dedim. Adam hemen cevap verdi. Arabaya girmeye çalışmıyorlar ama gitmiyorlar da. Sür üzerlerine hadi, çık yola dedi. Dediğini yaptım. Aracı toparlayıp tekrar asfalta çıktım. Direksiyonu düzelttim. Ama o anda arabanın etrafına toplanmışlardı yine. Hepsi aynı anda kaputun önüne geldi. Küçük ellerini kaputun üzerine koyup bize doğru bakmaya başladılar. Ve hepsi gülüyordu. Ön camın hemen ardında öylece duruyorlardı. Birkaç saniye boyunca hareket etmeden sadece onları izledim. Nutkum tutulmuştu. İnsan o şok haliyle ne yapacağını bilemiyor. Korkuyordum ama diğer taraftan şaşkınlıkla ne olduklarını anlamaya çalışıyordum. Oyun isteyen köpekler gibi bakıyorlardı. Aynı zamanda akıl almaz derecede ürkütücüydüler. Bunlar ne böyle? İnsan mı bunlar? Ne istiyorlar diye kendi kendime mırıldandım. Sesim hala titriyordu. Arkadaki yaralı adam biraz öne eğildi. Gözlerini kısarak onlara baktı. Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Hadi lütfen sür artık dedi. Arabayı hafif hareket ettirdim. Cüceler de aynı anda hareketlendi. Ama hemen tekrar kaputun önüne yanaştılar.
Gazı biraz verip geri kestim. Uzaklaşsınlar diye hamle yapıyordum. Ama hiçbir şey olmadı. Bir an dağılıp kenara çekilir gibi oldular. Sonra yine aynı anda kaputun önünü doldurdular. Onlara çarpmamak için direksiyonu kıvırdım. Frene bastım. Tekrar gaz verdim. Ama yok, nafile. Ne yapsam yine önümü kapatıyorlardı. Ve çoğalmaya başladılar. Karanlığın içinden bir tane bir tane çıkmaya başladılar. Bir anda ön camın tamamı o küçük yüzlerle dolmuştu. Hepsi aynı gülümsüyor, boş bakışlarla yüzüme bakıyorlardı. Arkadaki adam yine bağırdı. Neyi bekliyorsun? Sür şunların üstüne. Bir anda çoğalıyorlar. Görmüyor musun? Gerçekten onlara çarpmadan gitmem mümkün olmayacaktı. Bunu kabullenmemle birlikte kalbim deli gibi atmaya başladı. Ellerim direksiyonda öyle bir titriyordu ki dengemi sağlayamayacakmışım gibi geliyordu. Ve o sırada hepsi hala gülüyordu. Direksiyona asıldım. Araba ağır ağır ilerleyince önümüzdeki cüce kalabalığı da adım adım geri çekildi. Ama tamamen dağılmıyordu. Her metre kazandığımda karanlığın içinden yenileri çıkıp boşluğu dolduruyordu. Bazıları yanlara yapışmıştı. Cam hizasında küçük yüzler arabayla birlikte koşarken yan yan gülüyorlardı. Bir tanesi yanımdaki cama kadar yaklaştı. Küçücük ellerini cama dayadı. Parmak uçları cama tık tık vurdu. Yüzünü cama yapıştırdı. Burnunun şekli bile cama bastıkça yamuluyordu. Yine de gülüyordu. Tüylerim diken diken oldu. Kendimi sıkmaktan dişlerim takır takır birbirine vurmaya başladı. İçimden tiksinti dolu bir ifade fışkırdı bir anda. Arabayı biraz geri çektim. Sonra bir anda bastım gaza. Araba öne atıldı. Cüceler sağa sola sıçradı. Ardından tekrar doluştular. Bir gaz, bir fren. Her hamlede bir kısmı dağılıyor, bir kısmı yine öne koşup camlara yapışıyordu. Defolun önümden diye bağırdım. Bir fren bir gaz, birkaç metre ilerleyebildik. Cücelerin çoğu dağılıp karanlıkta kayboldu. Ama yol ilerledikçe karanlıktan yenileri çıkıyordu. Sanki yolun tamamı kilometrelerce bu şeylerle doluydu. Arkadaki adam koltuğa yarı uzanmış, "Devam et, sakın durma, ne olursa olsun" diye mırıldanıyordu. Ben de zaten duramıyordum. Durursam ne olacağını bilmiyordum. Belki de arabayı açmaya çalışacaklardı. O uzun, bitmek bilmeyen yolu aynı şekilde yararak ilerlemeye devam ettim. Cüceler bir dağılıyor, bir toplanıyorlardı. Araba gidiyordu ama olması gereken hızın çok daha altında. Neredeyse sürünerek ilerliyorduk.
Normalde çoktan çıkmış olmamız gereken bu yoldan sanki hiç ayrılamayacakmışız gibi geliyordu. Bir tane bile araç geçmedi yanımızdan. Sanki herkes bu yolu kullanmaması gerektiğini biliyormuş gibi. Yakıtın bitmesinden korkuyordum. Gözüm sürekli göstergeye kayıyor, her azaldığını hissettiğimde göğsüm daha fazla sıkışıyordu. Yanımda yedek bidon vardı ama inip onu almam imkansızdı. Kapıyı açtığım an onların kucağına düşecektim. O yüzden sadece dua ettim. Bildiğim bütün duaları, aklıma gelen ne varsa. Arkadaki adam bir bayılıyor bir ayılıyordu. Bir ara gözlerini açtı. O da artık sadece gözlerini yola dikmiş bakıyordu. Ne ben konuşuyordum ne de o. İkimiz de olanlara alışmış ve kabullenmiş gibiydik. Yolun bitmesini bekliyorduk yalnızca. Sabaha karşı o lanet yol nihayet çözülmeye başladı. Gökyüzü hafiften ağarmaya yüz tutarken cücelerin azalmaya başladığını fark ettim. Hava iyice açılınca yol birden önümüze serildi. Boş, normal ve sıradan bir yoldu. Gece boyunca kabus gördüğümü düşündürecek kadar sıradan. Ama uykusuzluktan gözlerim kapanacak gibiydi. Elim direksiyonda güçlükle duruyordu. Arkadaki adam ise çoktan kendinden geçmişti. Daha düz bir yola çıkıp da uzaktan gelen ilk far ışığını gördüğümde içime öyle bir ferahlık oturdu ki neredeyse ağlayacaktım. Hastaneye varamadan yakıtım bitti. Depoyu doldururken arka kapıyı açıp içeri doğru eğildim. Adamı hafifçe dürttüm. "Hey, iyi misin?" diye fısıldadım. Adam gözlerini araladı. İyi görünüyordu. Sadece uykusundan uyanmış gibi bakıyordu. "Merak etme, tehlike geçti. Geldik sayılır" dedim. Benzini doldurup tekrar yola çıktım ve yakındaki hastaneye vardım. Adamı içeri taşıdıklarında sabah erkendi. Ben de kapının yanında bir sandalyeye çöküp soluklanmaya başladım. Ne kadar süre geçti bilmiyorum. Gözlerim kapanıyordu. Başım düşüp düşüp kalkıyordu. O sırada bir ekip gelmiş sanırım. Bir iki kişi odaya girdi. Sonra benim yanıma gelip kazayla ilgili sorular sordular. Onlara olan biteni anlattım. Ama iş cücelere gelince duraksadım. Anlatmaya niyetlendiğim şey bana bile tuhaf geliyordu. Olan biteni sanki rüyamı anlatıyormuşum gibi aktardım.
Asıl garip olan şey anlattıklarıma hiç şaşırmamalarıydı. Sanki söylediklerim normalmiş gibi yüzleri hiç değişmedi. İçime tuhaf bir his çöktü. Sanki oradaki herkes biliyordu ve o yüzden kimse o yoldan geçmiyordu. Orada daha fazla kalmak istemedim. Hemşireyi bulup telefon numaramı yazdırdım. Yaralı adama verin, durumu iyi olursa haber versin dedim. Sonra hastaneden çıktım. Arabaya binip doğruca eve gittim. Olayın üzerinden bir hafta geçti. Bu süre boyunca başıma gelenleri yalnızca babama anlattım. Ona anlatırken bile yarım yamalak, emin değilmişim gibi anlattım. Anlattıklarıma şaşırdı ama ne düşündüğü hakkında hiçbir fikrim yok. O gece yaşadıklarım gün geçtikçe bulanıklaşıyor. Sanki her şey bir rüyaydı. Bir haftadır dinleniyorum. Kafam karışık, uykularım bölük pörçük. Bunları başkası anlatsa abarttığını düşünür, gerçekliğinden şüphe ederdim. Ama bugün beni o adam aradı. Kazayı yapan adam. Telefonu açtığımda sesi beklediğimden daha canlı ve toparlamış gibi geldi. O da benim gibi bir haftayı dinlenerek ve olanları kendi kafasında anlamlandırmaya çalışarak geçirmiş. Sanki bir rüyaydı ama ikimiz de gördük değil mi? Aynı şeyleri yaşadık diyerek hislerimizi paylaştık. İkimiz arasında garip bir bağ var artık. Adını bile yeni öğrendiğim bir adamla korku dolu bir gece geçirdik. İki yabancının tuhaf kader ortaklığı gibi. Konuşmamızın sonunda bana teşekkür etmek istediğini söyledi. Bir yemek teklif etti. Onunla kesinlikle görüşüp konuşmak istiyorum. Bu yüzden teklifini hiç düşünmeden kabul ettim. Bu akşam sözleştiğimiz yerde yemek yiyip konuşmak için bir araya geleceğiz.